Merhaba arkadaşlar, Orta Seviye Farsça Hikayeler derslerimize hoş geldiniz. Bugün altıncı hikayemizle birlikteyiz. Bugünkü hikayemizin başlığı Bimare Zerenk, yani zeki hasta. Dilerseniz hemen hikayemize başlayalım. Feriba Hanım, hikayemizin kahramanı, bayan kahramanı Feriba Hanım. Ranendeyi Naşibut. Ranende şoför, ranendeyi bir şoför. Naşi acemi demek. Ranendeyi naşi but. Acemi bir şoför idi. Her vakt, her zaman ranendegi mikert. Her zaman şoförlük yapıyordu. Şohereş, kocası mesle bit milerzit. Evet, her zaman şoförlük yapıyordu. E, kocası misle bit, bit söğüt demek arkadaşlar. Söğüt ağacı. Söğüt gibi, söğüt ağacı gibi milerzit. Lerziden titremek, söğüt ağacı gibi, söğüt gibi titriyordu. Acemi şoför ya. Evet, yek ruzi e, barani. Ruzi barani, baran yağmur, barani yağmurlu, yağmurlu bir e, gün. E, Hahere Feriba Hanım, Haher kız kardeş, Feriba Hanım'ın e, kız kardeşi B U e, ona telefon kert. Ona telefon etti ve goft ve dedi. Haher, eğer mitevani e, bacım, kız kardeş, eğer e, yapabiliyorsan, mitevani, tevanisten yapabiliyorsan, e, burada eğer'i görüyoruz. Şart e, olmuş, şart cümlesi olmuş. Ve menzili ma, e, menzili ma evimize biya gel. Evet, gelmek ameden e, fiilinin emir hali. Çoğun, çünkü çenta, çünkü çen birkaç anlamında. Burada olumlu cümlede birkaç anlamı var. Soru cümlelerinde kaç anlamı var. Birkaç ta tane, birkaç tane e, ez dostani hanavadigi ma. Bizim ailenin e, dostlarından birkaç tane inca burada e, hesten, buradalar. Feriba Hanım e, kefşo libası kaşengi puşit. Evet, Feriba Hanım e, kefş, e, ayakkabı ve libas, e, giysi, kaşenk, güzel, güzel e, kıyafet ve e, ayakkabısını e, puşit giyindi. Puşiden giyinmek ve ezhane ve evden birun reft ve evden dışarı gitti, dışarı çıktı. Amruz o gün baran yağmur tondi, yani tondi, tont, tondi acele, e, hızlı anlamında, şiddetli, hızlı. Burada şiddetli diye bunu çevirebiliriz. Şiddetli mivarit yağıyordu. Bariden yağmak, mivarit yağıyordu. Feriba Hanım e, Bahot goft yani kendine dedi. Yani kendi kendine dedi Bahot. E, tabi amca beresem yani ta e kadar, burada biliyorsun ta iki anlamı var. Bir için, bir şey için, bir de e kadar bir şeye kadar anlamı var. Burada tabi anca beresem yani beresem resanden resanden e, resan residen pardon residen varmak, resanden vardırmak yani göndermek. E, oraya varıncaya kadar lebasem yani kıyafetim his e, ıslak ve e, kesif ve e, kirli bir şevet olur. Oraya varıncaya kadar benim e, kıyafetim ve e, e, işte kıyafetim evet e, ıslanır ve kirlenir diyor. E, pes, pes o halde, öyleyse o halde bihterez, öyleyse bihterez daha iyidir. Ba maşin beraber. Ö, e, o yüzden öyleyse e, maşin yani arabayla e, gitmem daha iyi olur. Evet, diye bir cümle kuruyor. E, ama çon hıyabanha leğzende bud e, Feriba Hanım tesadüf kerd. Ama çon, buradaki çon dığı için anlamında hıyabanha e, leğzende bud. E, leğzende kaygan e, ama e, caddeler e, kaygan olduğu için Feriba Hanım e, tesadüf kerd. Tesadüf kerden kaza yapmak. Yani tesadüf Türkçedeki rastlantı anlamına ziyade burada kaza anlamında. Farsça'da bu şekilde kullanılıyor. Evet, e, caddeler kaygan olduğu için Feriba Hanım kaza yaptı. Zamanı ki Feriba Hanım e, çeşmeşra baskert. Zamanı ki yani e, dığı zaman, ne zaman? Feriba Hanım çeşmeş, çeşm göz, çeşmeş e, gözü, e, çeşmeşra gözünü, baskert açtı. Gözünü açtığı zaman, Feriba Hanım gözünü açtığı zaman der Bimaristan bud. E, Bimaristan hastane, hastanede idi. Der de da hastanede idi. Evet, gözünü açtığı zaman hastanedeydi. Pezeşk goft. Pezeşk doktor, doktor dedi. Payı şoma ra emel kerdim. Evet, pa ayak, payı şoma. Sizin ayağınızı e, emel kerdim, emel kerden ameliyat etmek. Ayağınızı ameliyat ettik. Ama harfi, e, harfi e, diğeri nezet. Evet. Herfzeden konuşmak hatırlıyorsanız eğer e, ama harfi diğeri başka bir söz e, söylemedi. Ta niçin söylemedi? Ta Feriba Hanım narahat e, neşevet. Evet. Feriba Hanım e, rahatsız e, olmasın diye, yani üzülmesin diye e, başka bir söz e, söylemedi.
Feribe Hanım zeni e, zerengi bud. Evet, Feribe Hanım zene zerengi bud, yani zeki bir zeki bir kadın idi. Ez dahili otağ xud, kendi odasının içinden be pezeşk doktora telefon kerd. Telefon etti ve goft ve dedi. Ağay doktor, doktor bey, ben xahere Feribe Hanım estam. Ben Feribe Hanım'ın kız kardeşiyim. Hestam. Xaherem çe vakt murakhas mişevet? Evet, kız kardeşim çe vakt ne zaman e, murakhas, yani taburcu olmak anlamında, ne zaman taburcu olacak, ne zaman çıkacak? Pezeşk goft, doktor dedi. Çon pay Feriba Hanım az çend ca şikeste est, u du hafte diger murakhas mişevet. Evet. Çon çünkü e, ya dığı için yine anlamı verebiliriz. Pay Feriba Hanım, e, Feriba Hanım'ın ayağı e, ez çend ca şikeste, çend ca yani birkaç yerden e, kırılmıştır. Kırıldığı e, için e, u, o du hafta diğer, o iki hafta daha, buradaki diğer başka anlamda, burada daha anlamı e, vermemiz daha doğru olur. İki hafta daha, e, pardon iki hafta sonra diyelim. E, iki hafta sonra murahasmış evet. Evet, e, murahas iki hafta sonra e, taburcu olacakmış evet. Biliyorsunuz bu şimdiki zaman e, gelecek zaman anlamında da kullanılıyor. Sonraki bir e, vakitten bahsettiği için e, bu şekilde tercüme ediyoruz. İki hafta sonra e, ne olacak? Taburcu olacak. Feribe Hanım ez in harf xeyli tercüh kerd. E, Feribe Hanım e, bu sözden e, çok teaccüp kerden, şaşırmak, bu sözden çok şaşırdı ve ba dest paçegi goft. Ve dest paçegi daha önceki e, hikayemizde de geçmişti. Yani telaşla, aceleyle e, dedi. Çünkü burada bayı görüyorsunuz. Aceleyle, telaşla dedi. Ağay doktor, doktor bey, xodara, e, xodara hoş nemiayet. Yani xodara hoş nemiayet bu bir e, deyimdir arkadaşlar. Allah hoş e, gelmez, hoş gelmiyor. Yani Türkçe'de de buna benzer bir deyim vardır. Yani Allah'ın gücüne gitmesin, Allah hoş gelmez anlamında. E, Allah'a hoş gel, ge, gelmiyor, Allah'a hoş gelmeyecek. Men ki, ben ki, halem, ben ki halim, hubest, halim iyidir. Ya ben halim iyidir diyor. Tabi bu arada kendini ele veriyor tabii ki. Evet, bu şekilde arkadaşlar hikayemizin e, tercümesini burada bitirmiş oluyoruz. E, bir diğer derste e, görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.